Süleyman amcanın kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi böyle yılanların üstünü böyle makarnalarla yapıştırıcı sürüp makarnaları üstüne koyacağız. Ve sonra da renkli kalemlerimizle hangi renk yapmışsak o şekilde kafalarını da boyayacağız. Hazır mıyız?
Evet.
O zaman hadi herkes başlasın. Önce Sümeyye hangi renkle başlayacaksın?
Bunlar.
O hangi renk?
Yeşil.
Zeynep sen hangi renkle başlayacaksın?
Pembe.
Tamam hadi bakalım. Ben yapıştırıcılarınızı sürdüm zaten. Siz de yapıştırın. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Her yerini böyle boşluk kalmasın Sümeyye, Zeynep, tamam mı? Her yerini güzel bir şekilde dizin. Bütün yeşillerden. Sonra da kafalarını boyayın. Evet. Çok güzel yapıyorsunuz.
Birincisi bitti.
Hayır bak biraz daha boşluk var bak. Şöyle yapalım. O boşluklara da koyalım. Böyle oralara da koy. Boşluk kalmasın hiçbir yerinde, tamam mı? Zeynep seninkinde de boşluk kalmasın.
Birincisi atlatıldı.
Evet. Tamamdır. Bir tane de şuraya koyalım.
Bitti.
Bitti mi seninki mi?
Sıra sana.
Tamam.
Birincisi.
Şimdi yeşil kalemini al ve yılanın başını boya Sümeyye.
Bu mu?
Evet. Haha.
Ben de pembe.
Zeynep sana da dizelim. Sana da yardım edelim.
Nereye yaptım?
Kafasını boyayacaksın. Kafası neresi biliyor musun sen?
Burası.
Tamam. Evet.
Burası. Yok, burası değil.
Evet hadi Zeynep sen de pembeni al.
Burası.
Kafa bak burası. Burası kafası.
Tamam.
Hadi başlayın. Zeynep sen de buraya kafasını boyayacaksın.
Nereye yapacağım?
Burayı sadece boyayacaksın pembe, tamam mı? Evet. Açtın Sümeyye. Hadi boyamaya başla. Bak Zeynep boyamaya başladı bile.
Burası.
Hayır orası değil. Buraya boyayacaksın. Bak bu yeşil çünkü. Evet. Sümeyye de boyamaya başladı. Taşırmadan boyayalım arkadaşlar. Güzel bir şey olsun, tamam mı?
Hı.
Evet. Siz en çok hangi rengi seviyorsunuz?
Bunu ben bunu. Ben de pembeyi.
Yeşil. Yeşil mi seviyorsun? Sen de pembe seviyorsun. Hadi bakalım, hadi Zeynep bitirdin mi sen?
Evet.
Sümeyye de bitirsin kafasını. Sonra ben size yapıştırıcı dökeyim. İkincisine geçelim, tamam mı Zeynep?
Tamam. Ben de bitireyim.
Evet. Sümeyye'ninki de çok az kaldı. Sümeyye'nin ilk yılanı yeşil. Zeynep'in ilk yılanı pembe.
Bitti.
Evet, şimdi ikincisine yapıştırıcı dökeceğiz ve ikinci yılanımıza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk makarnalarımızı güzelce tamamladık.
Neyle yapacağım?
Şimdi sırada ikinci makarnamız var. Sen kırmızı makarnalardan başla Zeynep. Sen de pembe makarnaları yap. Hayır, önce gövdesine kırmızı makarnalarımızı dizelim, tamam mı?
Evet.
Sümeyye sen de diz. Evet. Boşluk kalmasın, tamam mı?
Tamam.
Her tarafına dizelim.
Evet. Çok güzel bir şey çıkıyor ortaya değil mi çocuklar?
Evet.
Peki yılanlar nasıl ses çıkarır?
Böyle.
Nasıl ses çıkarır? Yılanın sesi nasıldı? Siz hiç yılan gördünüz mü?
Evet.
Nerede gördün?
Odamda.
Odanda gördün. Tamam. Hadi güzelce yap. Evet, Zeynep de yapıyor. Bak Zeynep'in biraz boşlukları var. Yardım edelim Zeynep'e.
Tamam, benimkisi bitti.
Evet.
Benimkisi bitti.
Tamam, şimdi Zeynep sen kırmızıyla kafasını boyayacaksın. Sümeyye sen de pembeyle.
Aa.
Tamam. Boya, kafasını boyamaya başla bakalım. Hadi bakalım. Kafalarını da boyayın, sonra üçüncü yılanımıza geçeceğiz. Öyle çevirmene gerek yok Sümeyye. Tut çek, açılıyor zaten. Evet, şimdi başla kafasını boyamaya. Evet, Zeynep çoktan başladı. Zeynep bugün çok hızlı gidiyor. Evet, Zeynep kafasını bitirdi neredeyse. Sümeyye de çok az kaldı.
Ve ben bitirdim.
Evet. Sümeyye'nin iki yılanı da tamamlandı ve geriye bir yılanı kaldı.
Bu.
Zeynep'in de iki tanesi tamamlandı ve şimdi sıra üçüncü yılanımıza geçiyoruz. Ona da yapıştırıcı dökelim. Sonra üçüncü yılanımızı yapalım, tamam mı çocuklar?
Tamam.
Evet arkadaşlar, üçüncü yılanımıza da yapıştırıcımızı sürdük. Şimdi alalım makarnalarımızı ve üstüne dizmeye başlayalım. Sonra da ne yapacağız? Kafalarını mı boyayacağız?
Evet.
O zaman alın makarnaları, güzelce dizin bakalım. Evet, Zeynep kollarını da çekti. Sümeyye de çekti kollarını. Evet. Beğendiniz mi bu etkinliği?
Evet.
O zaman başka bir zaman böyle daha zor bir resim yapalım, tamam mı? Bu sanki biraz kolaydı.
Evet.
Siz zor seviyor musunuz?
Evet.
Tamam, bir dahaki o zaman bir dahakine zor olacak.
Benimkisi bitti.
Bak birkaç tane daha koyalım.
Şuraya koyayım.
Şöyle boşluklar kalmasın. Evet. Tamamdır.
Elimde adı da kaldı.
Tamam, seninkini de ver koyalım. Evet.
Kafasını boyasana.
Zeynep kafayı boyamaya geçebilirsin. Sümeyye sen de geçebilirsin kafasını boyamaya. Tamam, o kalsın. Hadi alalım bakalım renklerimizi elimize. Kafalarını da boyayalım.
Zeynep elindeki renk hangi renk?
Turuncu.
Sümeyye seninki hangi renk?
Kırmızı.
Evet. Tamam, bir şey olmaz, öyle boya Sümeyye, bir şey olmaz.
Ben bitirdim.
Evet, Zeynep'inki bitti.
Ben de bitirdim.
Sümeyye'ninki de bitti. Şimdi kalemlerimizin kapağını kapatıp kağıtlarınızı eline alıp bana gösterin. Tamam mı? Bakayım nasıl olmuş. Güzelce devrilmeden kaldırın bakalım. Evet, Zeynep'inki çok güzel olmuş. Sümeyye sen de göster bize.
Nasıl yap?
Zeynep gibi kaldırmaya çalış bakalım. Bir alttan tut, bir yukarıdan tut. Evet. Tamam, bir şey olmaz Zeynep. Bir tane düştü demek ki yapışmamış. Al bakalım Sümeyye sen de böyle eline. Al bakalım eline. Evet. Zeynep sen de o şekilde al eline. Bir şey olmaz. Düşebilirler. Tamam, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.